Devlet Bahçeli'nin de son yaptığı bazı açıklamaların, hele ki o TRÇ ittifakı gibi, Türkiye, Rusya, Çin ittifakı gibi bazı yorumların Memduh abi, yorumlarının aslında Erdoğan ABD'ye gitmeden Erdoğan'ı korumak için bir koz olsun elinde diye söylediğini iddia edenler var. Ama sen de uzun zamandan beri buna Bahçeli'nin bilinçli yaptığını söylüyorsun. Bir taraftan da bu TRÇ ittifakı hakkında ne dersin ve bu ayrımda artık yavaş yavaş Erdoğan Bahçeli'nin ayrımını, ayrılmasını görecek miyiz? Senin uzun zamandır bahsettiğin yakın dövüş ustası olarak da bu arada gerçekten sen yakın dövüş ustası diye Bahçeli'den bahsettin, yani siyasi anlamda yakına girer, öyle bitirir dedin. O Bahçeli'nin elinde boks eldivenleriyle verdiği mesaj tuhafıma gitti. Bak onu böyle hani konuşsan onu böyle
Evet. Bana mesaj gönderdi.
abi sana evet.
Güreş de yaparım, boksta güreş de yaparım, boks da yaparım dedi.
Memduh abi, bu arada senin bu söylediğinin şöyle tam tersini söyleyenler de var. Bir de ona da yorum yapmanı isteyeceğim. Erdoğan ABD'ye gidip ABD'den bir anlamda bazı konularda güven oyu, yani bir para verip bir şeyler alıp sonra da güven oyu Trump'tan aldıktan sonra içeride de Bahçeli'yi yeme ihtimali, yani Bahçeli ile ittifakı ayırıp başka bir politika izleme ihtimali olduğunu gören Devlet Bahçeli ya da bunu duyan Devlet Bahçeli bir anda TRÇ ittifakı demiş olabilir mi? Çünkü aslında tehlike Erdoğan. Yani Erdoğan Bahçeli'den ayrılacak. ABD'den gitti, hamle yaptı. Kendi koltuğunu garantiye aldı. Gelip Bahçeli'den ayrılacak diyenler de var. Hani yakın dövüş usta, abi yakın dövüş ustası yumruğu atayım derken nakavt olmasın.
Ya
Ha? Ne diyorsun?
ilk defa Devlet Bahçeli 3 harften bir mana çıkarmadan TRÇ dedi galiba, değil mi?
Evet.
Halbuki ben olsaydım Devlet Bahçeli'den şunu bekliyordum. Reçete demeliydi. Rusya, değil mi? Çin, Türkiye. Araya sessiz iki tane harf koy. E, reçete. Bir de sonra <laughs> reçete. Şimdi Devlet Bahçeli'nin blöf yaptığını anlatmaya çalışanların zekasından şüphe ederim. Neden? Devlet Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na blöf yapılamayacağını bilecek kadar zeki adamdır. Değil mi canlarım? Ya Devlet Bahçeli bu tip insanlara, bu tip Trump dediğin adam dünya üretiminin %25'ini tek başına üreten Amerika'nın başkanı. Aptal deyin, ne derse deyin ama bu adam kül yutmaz. Bunu Devlet Bahçeli öbür tarafa blöf olarak atmıyor. Ha korksun da Erdoğan'a mağlup olsun. Ay çok korkmuş. O kadar korkmuş ki gazı bile yutturdu bize. Ya bunları düşünmek gerizekalılık değilse kötü niyet. Ayıp ya.
Ya siyaseti doğru okuyun ya. Allah aşkınıza doğru okuyun ya.
Belki Trump'ın haberi bile yoktur Bahçeli'nin açıklamasından. Bilmiyoruz ama ne olduğunu.
Büyük ihtimalle yoktur ya. <laughs> Büyük ihtimalle yoktur. Söylememişlerdir bize. Çünkü onlar bu Bahçeli bunun başka türlü başka şeylerle yapıyor. Anlatamıyoruz kardeşim. Evet, rakibine 2 metreden yumruk atamazsın. Atsan da havası gider, hiçbir şey olmaz. Ama rakibine yaklaşıp da rahmetli Muhammed Clay gibi yere 90 derece yatardı böyle belinden. 90 derece yatardı. Neden? Kafaya yumruk almamak ve yakınına girmek için. Bir çaktığında da rakibini sırt üstü yere ya da yanlamasına yere düşürürdü. Devlet Bahçeli şimdi tabii boks yapmıyor, güreş yapmıyor. Ama siyasette rakibinize ne kadar yakın olursanız onu o kadar kolay yenersiniz. Rakibinize uzakta durarak, ona düşmanlık ederek, uzaktan taş atarak yenemezsiniz. Devlet Bahçeli'nin ilk amacı Devlet Erdoğan'ı yenmek değildi. Yenmek olmadığı, aksine Erdoğan'ın gücünü artırmak olduğu için ilk zamanlarından itibaren Recep Tayyip Erdoğan'a sürekli uzaktan en ağır taşlar attı. Ama taşlar Recep Tayyip Erdoğan'ın yakınına bile düşmedi. Çok uzak olduğu için. Zaten stratejisi oydu ama. Ona öyle görev verilmişti. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın en güçlü olduğu dönemde Orta Doğu'yu dizayn etmesi için vakit lazımdı. Ve yaptılar, oldu, aynen oldu. Öyle oldu. Sonra Devlet Bahçeli, Erdoğan fazla şımardı. O kadar fazla şımardı ki milli görüş gömleğimi çıkardım diyen Erdoğan milli görüş kaftanını giydi. Siyasal İslam'ı öyle bastırdı, öyle bastırdı ki Ali Erbaş gibi birini Diyanet İşleri Başkanı yaptı. Yusuf Tekin'i Milli Eğitim Bakanı yaptı. Artık pes ama yani. Kör gözün parmağına. Ben ülkede rejimi din devletine dönüştüreceğim demenin daniskasıydı bu. Devlet Bahçeli dediler ki gir yanına. Aman yanına gir. Derhal yanına gir. O da yanına girdi. Bak %53 Erdoğan Devlet Bey yanına girdiğinde %53. Bugün ne? %23.
Birazdan anketlerle ilgili bilgi vereceğim yayının sonuna doğru. Önemli.
Tabii.
Evet.
Kararsızlar dağılmadan %23. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı Recep Tayyip Erdoğan'a meşruiyet verelim, ondan istediğimizi alalım dediğini, yani Trump'ın kendisine böyle söylediğini dünya kamuoyuyla paylaşmazdı. Ya adam, bak sen de dediğin gibi adeta Amerika Birleşik Devletleri'nden Erdoğan'ın kendi milletinden değil, Birleşik Devletleri'nden Trump'tan meşruiyet, güven oyu istediğini bütün dünyaya duyurdu.
Evet, herkes öğrendi bunu, evet.
Erdoğan tabii demek istedi ki Erdoğan'ın artık Türkiye'de güven oyu alma ihtimali yok.
Erdoğan kendi milletinden, kendi milli iradesinden güven oyu alamaz. İşte o alamadığı şeyi, meşruiyeti bizden istiyor dedi. Bunu söyleyen bir adam. Bir, iki. Erdoğan ve siyasi kafası Amerika Birleşik Devletleri ile 70 yıldır kavga ediyor. 70 yıldır. Bahçeli ve mensubu olduğu siyasi hareket ise Amerika Birleşik Devletleri'ne 70 yıldır hizmet ediyor. Ya da 60 yıldır hizmet ediyor. Ya etmesinler, eylemesinler ya. Amerika Birleşik Devletleri her halükarda başkan kim olursa olsun MHP'yi, Devlet Bahçeli demiyorum, MHP'yi siyasal İslam'a tercih eder. Ya bugün siyasal İslam'la işi var. Neden? Çünkü siyasal İslam bugün Orta Doğu bölgesindeki İslam ülkelerinde Devlet Bahçeli'den çok daha büyük bir güce ve etkinliğe sahip. Orayı oluşturuncaya kadar, bitirinceye kadar Trump'ın Erdoğan'la işi var. Erdoğan'a ihtiyacı var. Oradaki işler bittiği gün tak sepeti koluna, sen yoluna ben yoluma. Ha yazın. Yazın ya bir tarafa. Eğer dediğim gibi olmazsa şerefim üzerine yemin ederim bu işi bırakırım. Devlet uluslararası ilişkiler böyle. Dün dostundu, bugün düşmanın olur. Bugün düşmanındı, yarın dostun olur. Devletler arası ilişkiler böyledir. Amerika Birleşik Devletleri, bir daha bin kere söyleyeyim, bin kere. Amerika Birleşik Devletleri NATO'dan dolayı bizim müttefikimiz. Biz Amerika'nın hasmı değiliz. Ama Amerika, Kuzey Kore, Çin ve Rusya'dan başka sadece bizi hasım olarak görüyor. Bizi, müttefikini yani. Neden? Neden yahu? Neden? Allah Allah. Bu sorunun cevabını Erdoğan ya da Erdoğan'ın destekçileri bana söylesinler, anlatsınlar ya. Neden biz hasım olmadığımız halde yaptırım uygulanıyor bize? Hadi soruyorum Recep Tayyip Erdoğan'a, Cevdet Yılmaz'a soruyorum, Mehmet Şimşek'e soruyorum. Erdoğan'ı savunabilecek olan bütün zekalara soruyorum. Bana bunu izah edin. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı yarın desteklemeye başlayayım. Ama mantıklı izah. Demagoji istemem. Hayır, demagoji istemem. Öyle gizli tanık gibi de değil. Hayır, bana belgesinden, her şeyinden izah edin. Deyin ki işte bu, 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 bu nedenlerle deyin. Hadi ya, beni güldürmeyin başka türlü.
Belki de o Erdoğan'a karşı yapacakları hamleyi belki de Hakan Fidan üzerinden ilk mesajı verdiler.
Ferit, bunu söyleyenler.
Senin yaptığın yorumu ben öyle okuyorum yani.
<laughs> Onu sen oku da ben daha fazla okumayayım.
Hani dedin ya şey diye, İngiltere'den, ABD'den, İsrail'den habersiz Hakan Fidan bu açıklamayı yapamaz diye. Şimdi taşlar yerine oturuyor yavaş yavaş. Demek ki
Bak, yapmaz, yapamaz, hayır, yapmaz. Hakan, ya çocuklar, bir astsubay. Astsubay, bizim ordumuzun şerefli astsubaylarından biri. Subay bile değil. Yani harp okulunu bitirmemiş, <clears throat> astsubay okulunu bitirmiş, lise mezunu. Bir çocuk, bir genç düşünün.
Ondan sonra nerelere gitmiş? 4-5 lisan öğrenmiş. Üniversiteleri bitirmiş, lisans üstü yapmış. Türkiye'ye gelmiş, MİT Başkan Yardımcılığı yapmış. Müsteşar Yardımcılığı, MİT Başkanlığı yapmış. Dışişleri Bakanlığı yapıyor. Ya bu adamın zeki olmama ihtimali sıfır. Böylesine zeki bir adam adım atarken ezbere adım atmaz. 1000 tane yere danışır, güvendiği yerlere danışır. 1000 defa doğrulatır. İstihbarat başkanlığı yaptı. Bana bir bilgi notu geldi. Ben bu bilgi notunu götüreyim Cumhurbaşkanı'na vereyim. Yapmaz. O bilgi notu evladından bile gelse 5 kere doğrulatır. 5 kere en az. Doğrulatır. Ondan sonra harekete geçer. Hakan Fidan'dan bahsediyoruz ya. Muhammed bilmem kimden bahsetmiyoruz. Özlem Zengin'den bahsetmiyoruz. Ya yapmasınlar etmesinler Allah aşkına ya. Ayıptır ya. Hakan Fidan'ı tanımam, bilmem etmem, hiçbir gün görmedim, telefonla konuşmadım, mesajlaşmadım. Yaptıklarını takip ediyorum. Haksız bulduğumda eleştiriyorum. Ama bu sefer adam o kadar doğru ve o kadar haklı ki gözümüzü açtı, gözümüzü. Dedi ki kamuoyuna, AKP'ye oy verenlere açın gözünüzü. Yalanlara kanmayın. Deyin ki bize doğruyu söyleyin, canımızı alın. Biz uçak yapamayız deyin. Biz sizi anlarız. Biz uçak yaparız derseniz yapın. Evet. Ya adam bunu anlattı. Muhalefetin anlatamadığını anlattı yahu. Muhalefetin anlatamadığını anlattı. Ben Hakan Fidan babamın oğlu mu destekliyorum bu son lafını? Hayır. İşte dediğim için destekliyorum. Böyle olmalı dedim. Ben yıllardır bu kafayı savunuyorum Türkiye'de. Yalan yok. Şeffaf olacağız. Yapabileceğimizi söyleyeceğiz. Yapamayacağımız için de hiç gocunmadan yapamam diyeceğiz. Ama biz Türkler öyle deriz. Gel şu sigortayı tak de adama, vallahi sigortayı takamam elektrik çarpar der. İşte en basit işlerden biridir. Gel seni bakan yapayım de hemen koşarak bakan olur. Öyle abi, biz böyleyiz. Hayır, öyle olmayacağız. Hayır. Bakanlık teklif edildi. Yapamıyorsak ben bu bakanlığı yapamam. Ben bu işi yapamam kardeşim.
Evet. Peki iş dünyasını da yakından bilen bir isimsin sen Memduh Bayraktaroğlu. İş dünyasını da takip ediyorsun. Ciner grubu ile ilgili operasyonu nasıl okuyorsun? Orada ne oluyor? Yani onun da bu siyasi değişimle bir ilgisi var mı? Turgay Ciner'i nasıl?
Ay çok güzel bir soru. Bak hiç seninle konuşmadığımız çok güzel bir konu.
Nasıl? Hı. Yani evet, tanır mısın Turgay Ciner'i ya da bir şeyim oldu mu daha önce?
Harika bir konu bu.
Ve tabii neden?
Ya Turgay Turgay Ciner'le hayatımda bir defa karşılaştım. Eski Spor Sergi Sarayı'nın olduğu yerlerde ne var? Cemal Reşit Rey mi var?
Var.
Orada Tercüman Gazetesi'nde köşe yazarlıydım. O zamanlar biz bir beyaz sayfa mı diye bir program yapıyorduk. Metnini de benim oğlum Aşkın Samuray Bayraktaroğlu yazmıştı metnini. Hep de zaten gazetemde yazar olduğum için gittim. Orada bir araya geldik. Biraz sohbet ettik sadece. Bir de kendisini Mehmet Ağar'dan dinlemişliğim vardır. Mehmet Ağar'ın sayesinde çok önemli işlere girdiler. Kazandılar. Ayrı mesele. Ama bak, benim anlatacağım Turgay Ciner'in şahsıyla ilgili değil. Ben genel konuşacağım şimdi. Genel. Doğu Roma, Batı Roma ya da Doğu Roma, Bizans, Batı Roma, Roma İmparatorluğu. Bu imparatorlukların Caligula diye bir imparatoru vardı. Zannediyorum 1. yüzyılda milattan sonra ya da milattan sonra 1. yüzyılda olması lazım. Bir de Justinianus vardı. O da milattan sonra 3. ya da 4. yüzyılda. Bu iki imparator birbirlerine çok benzerlerdi. Bu iki imparator da yakın çevresinde seçtikleri bazı kişileri, güvendikleri bazı kişileri devletin, imparatorluğun kaynaklarından zengin ettiler. Caligula daha kötüydü. Aynı zamanda sapıktı yani. Cinsi sapık bir adamdı. Kendi atını konsül ilan etmişti. Atına harika bir sayede cibinliklerle, altınlarla falan bir şey yapmıştı. Ahır yapmıştı. Ahır diyor tabii o da yani ne öyle bir sapın tekiydi. Ama adamlar Justinianus'ta, Caligula'da kendileri devletten çalmazlardı. Asla çalmazlardı. Neden? Roma hukuku çok ağır bir hukuktu. Halen dünya Roma hukuku temelli gidiyor. Ne yaparlardı bunlar? O insanlara devletin imkanlarını verirlerdi. Onlara çaldırırlardı. Onlara diyelim ki 100 lira çaldırırlardı. 50 lirasını onlardan alırlardı. Caligula da böyleydi, Justinianus da böyleydi. Sonra ne yaparlardı? Sonra o insanları sen devletin parasını çaldın diye dava açarlardı. Mallarına bizzat çökerlerdi. Devlet olarak değil. Yani bizde TMSF alıyor. Onlar bizzat çökerlerdi. O iş adamlarını da ya aslanların önüne yem olarak atarlardı, ya hapse koyarlardı, ya sürgüne yollarlardı. Caligula da böyleydi, Justinianus da böyleydi.
Ya.
Şimdi açık konuşalım. Türkiye'de sadece bu iktidar döneminde değil, bu iktidardan önce de, diğer iktidarlar döneminde de kamu kaynaklarını yalayarak, yutarak zengin olan iş adamlarının sayısı az değil.
Onlar bu süreçte bilhassa son 15 yıldır, 10-15 yıldır gemi azıya aldılar ve devletin sırtından acayip zengin oldular. Acayip. Şimdi yapılan o. Şimdi devletten çaldıklarını Erdoğan değil, hayır. Öyle bir şey söyleyemem. Devletten çaldıklarını, devletten çalarken tabii ki birilerine büyük avantalar dağıttılar. Dağıtmadan olmaz. Ama devletten çaldıklarını devlet onlardan yargı aracılığıyla geri alıyor. Ve TMSF'ye veriyor. TMSF şu anda Türkiye'nin en büyük holdingi. 1102 şirketi var. 1102. Bloomberg, Show TV, Habertürk ve en son Ciner katıldı. Park Holding. Evet, bunlarda da toplasan herhalde çok büyük ihtimalle bir 20-25 bin kişi çalışıyor. 60-70 bin istihdam ve 1000'den fazla şirket sahibi TMSF. Bu devam eder. Bakın üstüne basarak söyleyeceğim bir şeyi. Devleti ütenler, devleti soyanlar, devletin malına, mülküne sahte, hileli ihalelerle konanlar belli. Ve sayıları sadece 5 değil, 55 de değil. Belki 555. Bu devlet, Erdoğan demiyorum, bu devlet o hırsızların mallarını hepsini geri alacak. Ha yazın, yazın bir tarafa. Erdoğan hareketi başlattı. Yani şimdi Türkiye Recep Bey'in iktidarında devletten, Recep Bey'in iktidarını çalanlardan değil sadece. Recep Bey'in iktidarı döneminde devletten çalanlardan devletin çalınmış mallarını geri alıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yargıya talimat veriyor mu? Bilmem. Bilmem. Böyle bir iddiada bulunmam.
Ama tabii abi onun zamanlaması da demiştim, onu söyledim ben de. Zamanlaması da biraz ilginç değil mi? Tam da biraz devletin de paraya ihtiyacı olduğu dönemde bunların olması.
Ya, elbette tabii. Hayır bak diyorum ki devlet adeta kamulaştırma yapıyor parasız. Devlet sosyalist devlete dönüşse, rejim değişse ya da sistem değişse, mecliste kamulaştırma kanunlarına öncelik verilip falanca şirketler falanca şirketler kamulaştırılacak dense trilyonlarca lira para lazım. Trilyonlarca. Bir senenin bütçesini harcasan <laughs> yetmez yani. Böyle yapınca ne oluyor? Hiç gerek yok. Terörle ilgili maddeyi koyuyorlar ortaya. Mahkeme, yargılama, karar, hiçbir şey gerek yok. Tedbir kararı. Bütün malları alıyorlar, TMSF'ye veriyorlar. Yarın öbür gün kimlerin mallarına konacak el hep beraber göreceğiz daha. Ha devlet rahatlayacak mı? Devlet çok büyük ihtimalle rahatlayacak ama yabancı daha çok korkacak.
Bu sefer ihtiyacımız olan dövizler tamamen kesilecek. Döviz girişi tamamen kesilince insanlar bu sefer dövize hücum edecekler. Ya da bizim ihtiyacımız olan, değil mi? Bizim BOTAŞ'ımız var mesela. Şimdi kış geliyor. Doğalgaz ithalatımız artacak. Petrol ithalatımız artacak. Kaloriferler yanacak, değil mi? Elektrik sarfiyatı artacak falan. Bütün bunlara çok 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 büyük miktarda dövizler lazım. Yani bu kamulaştırmalar sıfır, sıfır, bakın sıfır. Bugün Park Holding'i almaya kalksanız herhalde neresinden bakarsanız bakın 4,5-5 milyar dolar vermeniz lazım devlet olarak. 5 milyar ne yapar? 200 milyar lira yapar. 200 milyar lira vermeden 0 liraya pıt diye TMSF'ye <laughs> aktarıveriyorsunuz. Bütün gelirleriyle beraber, servetiyle beraber.
Evet Memduh abi, bazen diyorum acaba
Nereye kadar ama?
devlet hani o maddi anlamda bir el mi değiştiriyor? Yani Erdoğan sonrasının dizaynı şimdiden mi yapılıyor? Ya bu kadar godaman iş insanına operasyon çekilmesi bir ilginç. Yani şimdi mi akıllarına geldi diye sorasım geliyor. Acaba bir şey servet mi el değiştiriyor?
O zaman ben soru şöyle mantıklı olur. Soru şöyle mantıklı olur. Eğer devletin bütün anayasal kurumları razı edilmişlerse bakarsınız siyasi partiler de buna hazırsa, razıysa mecliste anayasa değişikliğiyle bütün özelleştirmeler iptal edilip kamulaştırmalara geçilir. Kamulaştırmalarda hiçbir kuruş ödenmeyeceği, bütün bu mamelekin, yani mal, mülkün alacağı ve borcuyla bütün şirketlerin, bütün fabrikaların, gayrimenkullerin, arazilerin, arsaların hepsinin devletin malı olduğu hükmüne varılır anayasa değişikliğiyle. Her şey bir anda devletin olur. Devlet de halkın devleti olduğuna göre her şey halkın olur. Devletin bir kuruş borcu kalmaz. Bir lira borcu kalmaz. Devlet birden komünist bir devlet olur. Anayasa değişikliğiyle. Ama tehlike şu. İslam komünizmi olur mu? Hem komünist olacaksınız, hem İslam komünizmi olacaksınız. Sizi yaşatırlar mı? Mesele bu. Şu anda biz fantazi yapıyoruz, değil mi? Geniş düşünüyoruz. Düşüncelerimizin sınırlarını zorluyoruz. Olmaz değil. Anayasayı değiştirirsen her şey olur abi. Yeter ki orduyu, emniyeti, yargıyı, herkesi, bütün herkesi ikna et. Anayasayı da değiştir. Bütün partiler geldiler bir araya. Bu teklife kimse hayır demez. MHP'den başka büyük ihtimalle. Çünkü MHP sermayenin bekçisi. Ama AKP evet derse, CHP evet derse, DEM Parti evet derse, bu üçü evet dediği zaman anayasa değişir. Bir gecede anayasa hiç ihtilal yapmadan, hiç devrim yapmadan, hiçbir şey yapmadan, bir tek kişinin kanını akıtmadan isterseniz devleti bir gecede komünist devlet haline getirirsiniz. Kanun, anayasa değişikliğiyle. Anayasa değişikliğiyle seçime falan gerek yok.
Olur mu? Hayır olur demiyorum ben. Ama istersen bakın şimdi ne güzel değil mi? Can Holding'le Park Holding toplam değeri en kötü ihtimalle 7,5-8 milyar dolardır. Sen 8 milyar doları devlet olarak bir suçlamayla el koydun, TMSF'ye verdin. Kime verdin? Devlete verdin yani. 8 milyar dolar. 4 kere 8 32. 320 milyar lira. Devletin serveti, fiziki serveti bir gecede 320 milyar lira. FETÖ'den kalanları saymıyorum. Onlar da bir o kadar var. Onlar da bir o kadar var. Yarın öbür gün 5'li çete, 8'li çete, 55'li çete, ya onlara da başlarsa bu işler yürümeye. <laughs> Evet yani.
Yürüyecek, yürüyecek.
Yürür mü?
Onlara da gelecek.
Bilmem, yürüyebilir.
Onlara
Yani. <laughs>
Önce veriyor, sonra alıyor misliyle.
Onlara da inan ki hiç kimse derken yani halkın geneli zaten adamlar açlık sınırında yaşıyorlar. 60-70 milyon insan. Hiçbirisi Erdoğan'a niye böyle yaptın demez. Vallahi demez, billahi demez. Ben milletimi tanırım abi. Oh iyi yaptın der. Bunlar hak etmişlerdi derler. Neyse bunların hepsi fantazi. Olsun olsun dediğimiz yok. Yani olabilir. Bunlar hepsi olabilir yani. Çünkü bizim anayasamızı değiştirsen her şeyi yaparsın. Evet, darbeye gerek yok o zaman yani. Evet Ferit'ciğim.
Evet, demin söylediğim konuyu da bir açayım. Bu anketle ilgili. Area araştırmanın yaptığı bir anket sonucuydu. Area'da da bu arada Murat Karan var. Murat Karan'a da buradan selam olsun. Ben daha önce Area'nın araştırmanın da sahibiyle yayınlar yaptım kendisiyle. Konuk aldım kendisini, Murat Karan'ı. Onların yaptığı araştırmayı bir daha okuyorum. Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi birinci. Burası ilginç. İşte Memduh abinin yorumlamasını isteyeceğim. Kararsızlar üçüncü parti çıkmış. Bakın kararsızlar, yani henüz emin değilim, ne yapacağımı bilemiyorum. Kime vereyim bilmem diyenler üçüncü parti olmuşlar. Burası da önemli. Bu da 24-30 Eylül 2025 tarihi arasında yapılan bir araştırma. CHP %32,6 ile önde, AKP 31,5 ile onu takip ediyor. Kararsızlar 21,4. Wow, üçüncü parti. Ne diyorsun abi?
Çok yüksek. Şimdi tecrübelerime bakaraktan konuşuyorum. Kararlı seçmen dediğin seçmen oyunu düşünmeden veren seçmendir. Sorgulamadan veren seçmendir. Seçim biter. O seçim bittikten sonra bir sonraki seçim 4 sene sonra, 5 sene sonra, 1 sene sonra hiç fark etmez onun için. O kararı yine vermiştir. Aynı partiye verecektir oyunu. Çünkü o ideolojik seçmendir ya da çıkarı olan seçmendir. A partisinden çıkarı vardır. O parti iktidarda da olsa, muhalefete de kalsa o seçmen oyunu o partiye verir. Kararsız seçmen Oyunu sandık başında kime vereceğine karar veren seçmendir. Aslında en kararlı seçmen odur. O sorgulayan seçmendir. O araştıran, bilgi sahibi olmak isteyen ve çıkarlarına hangi partisinin o seçim günü hizmet edeceğine karar vereceğini önceden belirlemeyen seçmendir. Ancak bu %21 seçmenin içinde yarın hafta başında, hafta sonunda seçim olsa oyunu kime vereceği konusunda nasıl bir araştırma yapılır, yapılabilir mi bilmiyorum. Ama şu var. AKP seçmeni genelde, sağ seçmen daha doğrusu genelde kararlı seçmendir. Şu anda Türkiye'de AKP'den başka sağcı parti yok gibi. MHP bile yok artık, öyle bir MHP tam kesinlikle sağcı bir parti, solcu bir parti diye anılmıyor.
Yok.
Çünkü büyük ihtimalle de %7'nin altındadır.
Evet.
Bu gidiş şunu gösteriyor. Bu kararsız seçmenler seçim günü sandığa gittikleri gün, yahu biz Türkiye'yi 2002 seçimlerinin yapıldığı güne döndürelim. Diğer partilere oy vermeyelim. Yani CHP ile AKP dışındaki partilere oy vermeyelim. Ne yapalım? Ya AKP'ye verelim ya CHP'ye verelim oyumuzu. Yine iki partili meclis olsun diye düşünebilirler. İşte burada bütün mesele birinci parti olarak çıkacak olan partinin CHP olup olmayacağı, AKP olup olmayacağı. Eğer Recep Tayyip Erdoğan Özgür Özel'i ikna etmiş ve parlamenter sisteme dönmüş isek, çıkacak meclisteki iki partili meclisten çıkacak hükümet AKP birinci partisi AKP. AKP yine meclis çoğunluğuyla ama kuvvetler ayrılığı ilkesinden sapamayarak, yani yargının denetiminde, meclisin denetiminde iktidar olur. Başbakan Recep Bey olur. Ya da CHP birinci parti çıkar. Parlamenter sistemde ama çoğunluk partisi olduğu için, hatta belki de büyük ihtimalle tabii 300'ün üzerinde milletvekili olabileceği için, belki 360'ı bile geçebileceği için en azından referanduma götürerek de bazı şeyleri yapabilecek konuma gelebilir. Söylemek istediğim şu. Bu tablo eğer kamuoyu araştırma şirketleri gerçekten samimiyetle buluyorlarsa bunları, Türkiye'yi parlamenter sisteme götürür.
Yani partileri ve kamuoyunu hadi parlamenter sisteme geçelim demek için çıkan sonuçlar gibi geliyor bana. Bana öyle geliyor. Yanılabilirim tabii ki ama ben böyle düşünüyorum. Ben böyle görüyorum. İlerleyen günlerde bunlara bakacağız. Ancak şu bir gerçek, şu bir realite, artık AKP öyle %49, %48, %50, %45 bunlar geçti. Oralara çıkabilecekse, 40'ları geçebilecekse ve benim dediğim şekilde madem parlamenter sisteme geçtik, yahu 23 sene, 25 sene o zaman ölecek, 25 olacak. 25 sene AKP'yi ve Recep Bey'i denedik. Ya bu sefer de CHP'yi deneyeyim deyip son kertede sandık başında karar veren seçmenlerin %65, 70 belki 80'i CHP'ye oy verebilir. Ama onlar diğer küçük partilere oy vermezler. Benim görüşüm bu. O nedenle parlamenter sisteme yöneltme amaçlı kamuoyu araştırmaları yapılacağı kanaatindeyim bundan sonra.
Evet.
Kimseyi kötü niyetli olarak suçlamak istemiyorum. Aralarında olabilir, konuşabilirler. Ya belki de gerçekten sahidir sonuçlar. Ama bu sonuçlar böyle devam eder, eder, ederse kararsızlar şeyi tespit eder, iktidarı ve Cumhurbaşkanı'nı. Benim dediğim gibi olur. Çok büyük ihtimalle CHP sapmalar olmazsa, Recep Bey CHP'yi batırmak, bitirmek için daha fazla hatalara devam etmezse ne olacak? CHP'yi kapatırlar, bitirirler. Bir günde parti kurulur yerine. Aynı insanlar bu sefer %65 oy alırlar. Aha, şuraya yazayım isterseniz. Benim görüşüm bu, kamuoyu araştırma sonuçlarını ben böyle okuyorum.